Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Karadeniz'de güzel bir günden saygılar, selamlar. Kestaneler arkadaşlar artık açmaya başladı. Bu sene inşallah kestane olur. Öbür meyvelerde olmadı. Kestane olur inşallah.
Şöyle bahçemden biraz maydanoz alayım. Taze taze dolmalara koymak için. Bunlarda bile patates böceği var. Allah Allah. Yakınlarında da yok patates ama nasıl nereden gelmişse. Maydanozda patates böceği olur mu? İlk kez gördüm ama bir yerden geliyor. Bir yerden gelmemiş, çok var. Anam bakayım bunlara. Heh. Yok, onlar çiçekmişler. Ben de hepten gözlerim farklı görmeye başladı. Çiçekleri böcek görüyorum. Şöyle kıvırcıklarda doruk atmaya başladılar sanki. Bunları da kesmem lazım. Bunları kabım yok şimdi. Onları bir kap alır keserim. İnşallah kıvırcık tohumlarım bu sene olur. Geçen sene yapamadım. Bayağı bir çiçeklemeye başladılar. İnşallah olurlar bu sene. Buraya gelmişken bir de diktiğimiz pazilere bakayım, diçeli hiç. Ben görmedim. Oo, buradaki de marullar kesilmesi lazım. Bunlar zaten hepten doruğa gitmişti. Bunlar eski fideydiler. Reyhanlarım bayağı büyümüş.
Az kök olarak çıkmış. Tohumlarını ekeceğim, ekemedim. Paziler güzel. Bu da aşıladığım pazi arkadaşlar. Da semizotları çıkmış. Şu pazinin bir tanesi filiz atmadı bu. Atmaz daha herhalde ama bu güzel. Filiz attı, bakalım tohum nasıl edecek mi? Bakacağız. Buradaki paziler de güzel. Gelincik çiçeklerinin artık son çiçekleri herhalde, daha açacak olan yok. Evet. Tomurcuk da yok, son dört tane çiçeği var. Tohumları da alacağım inşallah. Herhalde oldular şimdi. Olmuşlar. Bunları atayım. Aşağı doğru büyüsünler. Sarımsaklar oldu mu? Bunlar da epey büyümüşler. Bir reyhan da burada var. Fazla da büyük değil ama güzel, idare eder. Papatya çiçeği de hep tomurcuk getirmiş. Fazla büyüyemiyor herhalde, yerini sevmedi. Daha çok büyümesi lazım ama fazla büyümedi. Evet arkadaşlar, biraz da fidelerim bayağı bir kalınlaştılar. Tepelerini kopardıktan sonra sanki.
Artık dikilir bunların da. Büyüyenlerini dikmemiz lazım. Şu ufakları da büyüsün. Bayağı bir olmuşlar. Bu domatesi burada bırakacağım. Bu kendiliğinden çıkmış. Bakacağım ne domatesi benim ektiğim tohumlardan mı atladı? Yoksa böyle dışarıdan mı bitti? Onu merak ediyorum. Orada bırakmış. Ya bir yere dikeceğim, o çiçek atmış. Şu biberiyem herhalde tuttu. İki taneydi, bir tanesi kayboldu. Evet, bunları yengem İzmir'den getirmiş. Bunlar tuttular. Bunları da Yakakent'ten getirmiştim. Bunlar da güzel oldular. Çiçeğimi sürekli açan bir çiçek, bayağı bir zaman zaten. Açayır, o tutmuş. Şuralara kabak dikmiştim ama pek güzel olacaklarını sanmıyorum. Çünkü şu ana kadar olmadılar. İnşallah düzeltirler. Buralarda açık yerde olur diye diktim ama artık kısmet. Şu çiçeğimin üstüne basmış birisi, ezmiş onu. Şuna da basmış.
Evet arkadaşlar, kışın çiçeklerim hep kurudu. Bir bu kurumadı. Bu da böyle çok cansız olarak bayağı bir zayıfladı. Ama şu an açmış. Şunlar kaldı. Bu epey yandı ama tam kurumadı. Bu da yandı, tekrar çıktı. En dayanıklı, en fazla yaşayan kışın çiçeklerimden bu oldu. Bu kaldı. Ancak bunlar kaldı. Öbürlerin hepsi kurudu. İçeride bile kurudular bu sene. O kadar soğuk etti, etti ki hepsi kurudu. Adım lahanalardan arkadaşlar sarma saracağım. Öyle burada kıymamı, soğanımı beraber kavuruyorum. <clears throat> Güzel bir kavrulsun. Biraz daha kavrulsun. Annemin yılbaşı çiçeği de güzel açmış arkadaşlar ama bu farklı yılbaşı. Yılbaşı çiçeği tam yılbaşında açayım. Bu farklı bir çiçek. Herhalde bilmiyorum. Görüntü olarak biraz benziyor ama çiçeği de farklı. Yaprağı da daha farklı. Artık soğanımız, kıymamız yeteri kadar kavurduk. Şimdi salçamı koyacağım. Salçamızı da biraz kavurduktan sonra biraz daha koyayım salça.
Uzun bir aradan sonra özledik lahana sarmasını. Birazcık daha pul biber atayım. Pul biberimizi de attık. Biberimizi de koyalım. <clears throat> Geri aldığım zaman maydanozunu da koyacağım. Maydanozumuzu da katalım şimdi. Temizledik, yıkadık, doğradık. Lahanalarım bu sefer üzüm yaprağından da ufak. Üzüm yaprağı gibi sarayım. Bütün bütün.
Elde olsa daha çabuk sararım bunu da. Mecbur böyle saracağız. Bütün sardığımız için. Böyle de güzel bak, aynı üzüm sar, yaprak sarması.
Aslında böyle lahana da güzel sarma için. Hani hiç bölmeden güzel sarılar. Daha güzel. Yaprak gibi sar. Evet. Sarmalarımı sardım arkadaşlar. Sarmalarım bitti. Şöyle şimdi büyük tencere almıştım. Ona büyük gelir gibi geldi bana. Ufak tencereye dizeceğim bunları. Şöyle azıcık saplar var küçük. Onları altına atayım.
Sobamızı yakalım. Sarmalarımızı pişirelim inşallah. Bayağı rüzgar da var, inşallah yakabilirim. Odununu doldurana kadar geçer inşallah rüzgar. Rüzgar esiyor, acaba yağmur mu gelecek sanki bulutlarda beyaz gözüküyor ama yağmur da yok. Şu an biraz fazla esmiyor. Yakayım belki yanar. Rüzgar gelmedi. Yağsın. Az yağsın. Rüzgar geliyor. Şöyle sarmamızın tuzunu atayım. beş altıdan daha olsaydı tam sırada olacaktı. beş altı tane sıradan eksik kaldı. Yağını da koyayım. Şöyle. Buraya demiri de getirmedim, gitti. Böyle gibi kaldı. Burada da kaynamış su getirdim. Suyunu da koyalım. Kapağını da koyayım üstüne. Sarmamışımız bitsin inşallah. Sonunda sardık sarmamızı.
Sarmalarımız da pişmeye devam ediyor. Birazını da altına atayım. Rahat rahat pişsin annemle. Yemeğimiz de yan tarafta pişsin. Evet, sarmamızı pişirdik. Şimdi boşalttım böyle bir tabak. Güzel. Sizlere de hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah'ım işlerinizde kolaylık nasip etsin inşallah.